Madenci gelmiyor madem. Okçu bölelim arkadan. Yaramazda tanklayabiliriz. Aa, zehiri çıkarttı. Hemen ejderlerle saldıracağız. Mini pek atalım önlerine.
Okçu, beni tanklayamazsın.
Soldan iksirini bitirtmemiz lazım ki o kıvılcıma paket basacağız. Yani birebir kalsın istiyorum. Destekleyemesin kıvılcımını. Ama görmezden geliyor. Böyle olmaz ki. Koçbaşının görmezden gelemez bu arada.
Gelirim.
Eyvah. Paket. Artı fişekçi saçmaları arkaya vursun. Kıvılcım öl. Harbi aldık. Kuleyi vermeden kulesini aldık. Oraya zehir basılır bu arada. Kesinlikle de cuk oturdu cuk. İskelet ordusu evrimi dönmek üzere. Büyücü ölmeyecek. <laughs> Evet. Zehri ölmüyor artık biliyorsunuz ya.
Bir yıldır.